İyi hafta sonları sayın seyirciler, saat on üç ve gün ortasında yeni gelişmelerle karşınızdayız. Cumhurbaşkanı Ersin Tatar, Mücahit Komutanları Derneği'nin olağan genel kurulu toplantısına katıldı. Cumhurbaşkanı Tatar, uzlaşı kültürüyle ülkeyi yöneterek ulusal davayı ileriye taşımak görevimizdir dedi.
Cumhurbaşkanı Ersin Tatar, Mücahit Komutanları Derneği'nin Gazimağusa Kıbrıs Türk Emekliler Derneği toplantı salonunda gerçekleşen olağan genel kurul toplantısına katıldı. Konuşmasında devletin en üst makamında Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Devleti'nin geleceği, Kıbrıs Türk halkının refahı, mücahitlerin verdiği kutsal mücadelenin taçlandırılması ve devletimizi daha da ileriye taşıyabilmek için çalışmaya devam edeceğini belirten Cumhurbaşkanı Tatar, bu şehitlere ve mücahitlere olan borcumuzdur dedi.
En üst düzeyde uzlaşı kültürüyle ülkeyi yönetmek ve ona göre doğru istikamette ulusal davayı ileriye taşımak hepimizin görevidir. Benim Cumhurbaşkanı olduğumdan bugüne kadar her ne kadar da farklı eleştirilere maruz kalsam da gerçekten de çok önemli adımların atıldığını da sizlere paylaşmak istiyorum. Çok değerli mücahit komutanları, bir kere bu ülkede çok bedeller ödedik, çok şehitler verdik, çok saldırılardan geçtik, soykırımlardan geçtik, devlet kurduk, cumhuriyet kurduk ve şu anda bütün dünyada görmüştür. Ve evvelki gün yayınlanan Birleşmiş Milletler bu yılın ikinci raporunda da ifade edilmiştir. Kıbrıs'ta iki ayrı halk vardır. Tanınmasa da kuzeydeki devlet bir devlettir. Bu bir gerçektir. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Devleti bir gerçek.
Cumhurbaşkanı Tatar, Birleşmiş Milletler'in şu anda tanınma bizim gündemimizde yok dediğini ancak Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ile de işbirliğinden çekinmeyin dediğini söyleyerek içinde bulunulan mücadelede Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın gayretiyle Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin Türk Devletleri Teşkilatı'na gözlemci üye olarak kabul edilmesinin çok önemli bir kilometre taşı olduğunu kaydetti.
Ve Kıbrıs'ın garantileri olan bin beş yüz yetmiş birlerden bin sekiz yüz yetmiş sekizlere ama esas itibariyle egemenlik devri bin dokuz yüz yirmi üç Lozan Antlaşması. üç yüz elli yıl dönem çok uzun bir dönemdir. Osmanlı'nın hakimiyetinde olan bu adada yirmi iki bundan üç ay kadar önce Sayın Cumhurbaşkanı Birleşmiş Milletler'de yaptığı konuşmada artık Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni tanıma zamanımız gelmiştir demiştir. Yani verdiği mesaj, Türkiye Cumhuriyeti ana vatandır, garanti ülkedir. Buradan sadece kırk mil uzaklıkta ve bu bölgenin en güçlü ülkesidir. Ve küresel anlamda sadece Ukrayna Savaşı değil, farklı bir takım küresel kavgaların olduğu bu dünyada Doğu Akdeniz'deki bu coğrafyaya baktığımızda Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti esas itibariyle ilimin ve bilimin de gereği bu bölgenin istikrarı için artık anahtar bir devlettir. Bu bölgedeki istikrarın devamı için Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti bir devlet olarak anahtar konumdadır.
Bütün bunlar bizlerin mücadelesine güç vermektedir. Bütün bu gelişmeler Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ve Kıbrıs Türk halkının bağımsızlığı, özgürlüğü, egemenliği noktasındaki mücadelesine gerçekten harç katmıştır.
Cumhurbaşkanı Tatar, Kıbrıs Türk halkının güvenliği kadar Türkiye Cumhuriyeti halkının da güvenliğinin önemli olduğuna vurgu yaparak Türkiye Cumhuriyeti olmadan Kıbrıs meselesinin halledilmesinin mümkün olmadığını kaydetti.
Dolayısıyla bu uğurda Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti daha da saygın bir noktaya gelebilmiştir. Çünkü artık bunun küresel anlamda az önce ifade ettiğim gibi buradaki dengenin korunmasında ve sürdürülmesinde artık bölgedeki istikrar çok önemlidir. Çünkü burada çeşitli farklı ülkelerden bir takım çıkar grupları bu bölgede şu anda pozisyon almak için at koşturmaktadırlar. Yani eski siyasetin eskide kaldı. Artık Kıbrıs'ta elli altmış yıldır iki bin yirmilere kadar diyelim federal temelde bir anlaşma için yapılan görüşmelerin bir netice vermediği. Çünkü Güney Kıbrıs'ın bizleri eşit görmedikleri, tek çatı, tek egemenlik Kıbrıs Cumhuriyeti şemsiyesi altında bizleri oraya sadece yamalamak için uğraşan, yamalamak için siyaset geliştiren, Türkiye'nin garantörlüğü son bulacaktır, Türk askeri de buradan gidecektir. Böyle bir siyasete bizim onay vermemiz mümkün değildir. Dolayısıyla ben gerek muhalefet partileriyle, gerek farklı düşüncelerle bir Cumhurbaşkanı hep yaptığım değerlendirmelerde bir uzlaşı kültürü içerisinde Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni ileriye taşıyabileceksek, kendi halkımıza güven, barış ve huzur sağlayabileceksek, elbette bu önemli siyaseti, milli siyaseti ana vatanımız Türkiye Cumhuriyeti ile istişare içerisinde şekillendirmemiz gerektiğini var gücümle anlatmaya çalıştım.
Cumhurbaşkanı Tatar, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni ileriye taşıyabileceklerse, halka güven, barış ve huzur sağlayabileceklerse, elbette bu önemli ve milli siyasetin anavatan Türkiye ile istişare içerisinde şekillendirilmesi gerektiğini vurgulayarak, siz mücahitlerimiz her zaman varsınız, sizi kutluyorum, hala o heyecanı içinizde taşıyorsunuz dedi. Milli maneviyat, milli değerler, milli şuur ve milli siyasetin asla rayından ayrılmayacağını da kaydeden Tatar, temennisinin Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin tek ses olması olduğunu söyledi.
Ki doğrusu budur. Biz milli bir siyaset yürütürken bu, bu bölgede elbette ana vatanla birlikte istişare içerisinde bütün bunları yürütmek zorunluluğu içerisindeyiz.
Cumhurbaşkanı Ersin Tatar, iki bin yirmi üç mali yılı bütçesinin Cumhuriyet Meclisi'nden onaylanmasını değerlendirdi. Cumhurbaşkanlığı iki bin yirmi üç İktisadi Mali İşbirliği Protokolü'nün imzalanıp yaşama geçirilmesiyle kamu yönetimi ve kamu maliyesi politikaları, ekonomi ve finans politikalarının çok daha sürdürülebilir bir kurumsal yapıya dönüşeceğini söyledi.
Cumhurbaşkanı Ersin Tatar, iki bin yirmi üç Mali Yılı Bütçe Yasa Tasarısının Cumhuriyet Meclisi'ne kabul edilmesiyle ilgili açıklama yaptı. Tasarının kabul edilmesinin memnuniyet verici olduğunu belirten Tatar, tasarının görüşmelerin ardından kabul edilmesi, devlet işlerinin kesintiye uğramadan devam etmesi, halkımızın hak ettiği devlet hizmetlerine erişimi son derece önemlidir ifadelerini kullandı. Tatar açıklamasında pandemi ve döviz krizinin kamu maliyesi üzerindeki azımsanmayacak etkilerine rağmen Bilimsel veriler ve ekonomik dinamikler göz önünde bulundurularak alınan rasyonel tedbirlerin doğru zamanda gerçekleşmesiyle devleti ayakta tutmaya, on üçüncü maaşın zamanında ödenmesi dahil olmak üzere bütün mükellefiyetlerin yerine getirilmesine devam edilmiş, ticaret insanına, sanayiciye, memura, işçiye, emekliye ödemeler gerçekleşmiştir dedi. Ekonomik ve mali işbirliği protokolleri uyarınca Anavatan Türkiye'nin iki bin yirmi iki yılında kamu maliyesine tahsis ettiği altı milyar yedi yüz elli milyon Türk lirasından gerçekleşen üç milyar iki yüz elli bir milyon Türk liralık fiili desteğinde yine kamu maliyesine büyük katkı sağladığını vurgulayan Cumhurbaşkanı, bu protokolle ayrılan ödeneklerin yeni protokol imzalanıncaya kadar kullanılmaya devam edilecek olmasının kamu maliyesi açısından önemine işaret etti. Açıklamasında muhalefeti de eleştiren Tatar, kamu maliyesini ve ekonomiyi çok yakından takip eden bir cumhurbaşkanı olarak ilgili piyasalarla ekonomik çarkın kesintisiz işlemesi ve gerekli ekonomik regülasyonların eksiksiz yerine getirilmesine yönelik Cumhurbaşkanlığında toplantılar yaptığımı bilmesine rağmen C T P Başkan ve bazı milletvekillerinin kamu maliyesiyle ilgili yaptığım açıklamayı sadece on üçüncü maaşa indirgemesi art niyetli olduğu kadar mantık hatası da barındırmaktadır dedi. iki bin yirmi ikinin son günlerinde Türk Ajansı Kıbrıs'a verdiği demeci hatırlatan Cumhurbaşkanı Tatar demecinde, rakamlara bakıldığında ekonomide hala daha pandemi öncesi olan iki bin on dokuz yılındaki boyutun yakalanamadığını, tekrar o seviyeyi yakalamanın zaman alacağını ve pandemi öncesi boyutlarda olmayan bir ekonomide dış şoklara karşı devam etmenin zor olduğunu vurgulamıştı. Demecinde geçmiş yıllarda on üçüncü maaşların ödenmesinde gecikmeler yaşandığını hatırlatan Cumhurbaşkanı Tatar, kamu maliyesindeki bir takım önemli tedbirler ve aynı zamanda Türkiye Cumhuriyeti'nin desteğiyle on üçüncü maaşları bile Aralık ayında ödemenin rahatlığı içerisindeyiz. Hükümet kamu maliyesi yönünden bir başarı göstermiştir diye konuşmuştu. Hal böyleyken yapılan açıklamayı bağlamdan kopararak çarpıtmanın halka ve siyaset kurumuna bir katkı sağlamayacağının herkesin malum olması gerektiğini belirten Cumhurbaşkanı Tatar açıklamasına şöyle devam etti. Bütçenin geneline yapılan her katkı, her bir mükellefiyetin gerçekleştirilebilmesini doğrudan etkileyen bir unsurdur. Bu nedenledir ki Anavatan Türkiye'nin bütçemize yaptığı katkı tüm mükellefiyetleri yakından ilgilendirmektedir. Küçük siyasi hesaplarla uğraşmak yerine gelinen noktada odaklanılması gereken kamu maliyesini disiplin altına sokarken diğer yandan ülkemizin mukayeseli üstünlüğüne endeksli çalışmalara yoğunlaşmak, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ekonomisinin rekabet gücünü yükseltirken hane halkının alım gücünü düşürmemek adına fiyatların normal seviyelere oturtmak olmalıdır. Tatar, iç ekonomik dinamiklerinin devreye konarak ekonomik istikrarın yeniden sağlanması ve kapsayıcı büyümeye geçişin kolaylaştırılması için ekonomik çevrelerle sürekli fikir alışverişinde bulunmaya gerek duyuldukça devam edeceğini de kaydetti.
Cumhurbaşkanı Tatar, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti kamu kuruluşlarının kurumsal kapasitesini güçlendirilmesi, geliştirilmesi, bütçe açığının önemli ölçüde giderilmesi, verimlilik çerçevesinde gelir artırıcı ve gider azaltıcı önlemlerin alınmasını hedefleyecek Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, Türkiye Cumhuriyeti iki bin yirmi üç İktisadi Mali İşbirliği Protokolü'nün imzalanıp yaşama geçirilmesiyle birlikte kamu yönetimi ve kamu maliyesi politikaları, ekonomi ve finans politikalarının çok daha sürdürülebilir bir kurumsal yapıya dönüşeceğine dikkat çekmekte fayda görüyorum dedi.
yirmi yedi ülkenin parlamento heyetlerini bir araya getirecek olan Asya Parlamenterler Asamblesi bugün Antalya'da toplanıyor. on Ocak'a kadar devam edecek toplantılara Cumhuriyet Meclisi Başkanı Zorlu Töre ve meclis heyeti de özel misafir olarak katılıyor.
Asya Parlamenter Asamblesi on üçüncü Genel Kurulu, Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı ve Asya Parlamenter Asamblesi Başkanı Mustafa Şentop'un ev sahipliğinde Antalya'da düzenleniyor. Değişen uluslararası dinamiklerde çok taraflılığın teşvik edilmesi temasıyla gerçekleştirilecek genel kurula yirmi yedi ülkeden parlamenter heyetler katılıyor. Cumhuriyet Meclisi Başkanı Zorlu Töre de Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Mustafa Şentop'un davetiyle toplantıya katılmak üzere heyetiyle birlikte Antalya'ya gitti. Törenin heyetinde Ulusal Birlik Partisi Milletvekili Sadık Gardiyanoğlu, Cumhuriyetçi Türk Partisi Milletvekili Şifa Çolakoğlu, Demokrat Parti Milletvekili Serhat Akpınar ve Yeniden Doğuş Partisi Milletvekili Talip Atalay'la Meclis Dış İlişkiler ve Protokol Müdürü Narin Yalıner Ataöz yer alıyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Mustafa Şentop'la Asya Parlamenter Asamblesi Genel Sekreteri Muhammed Reza Majidi'nin açılış konuşmasını yapacağı Asya Parlamenter Asamblesi on üçüncü Genel Kurulu'nda gündemdeki konular görüşülecek. Genel Kurul'da İcra Konseyi toplantılarının yanı sıra Asya Parlamenter Asamblesi daimi komitelerinin toplantıları yapılacak, taslak kararlar görüşülecek.
Orijinal mi? Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Mustafa Şentop, Yunanistan'ı Doğu Akdeniz'de hukuki durumları doğru değerlendirmemesi halinde sürprizlere hazır olması gerektiği yönünde uyardı. Şentop, Türkiye'nin dostluğu çok kıymetlidir ama düşmanlığı da çok tehlikelidir dedi.
Düşmanlığıyla sürdürmeye çalışıyor.
Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Mustafa Şentop katıldığı bir etkinlikte Yunanistan'ın Doğu Akdeniz açıklamalarını değerlendirdi.
Bu tabii Yunanistan'a bağlı. Yunanistan'da yaşayan insanlara hakkını Türkiye'nin de e, bir devletleri alması, böyle birlikte e, yaşayan, devam eden, sürdüren varlığını sürdüren bir devleti değil.
Yunanistan'ın Türkiye karşıtı bir tutum sergilediğini söyleyen Şentop, Yunanistan Türkiye düşmanlığı üzerine bir millet olma esası getirmeye çalışıyor. Bu sürdürülebilir, korunabilir, savunulabilir bir şey değildir dedi.
Bu açıdan söylüyorum. Türkiye'nin dostluğu çok kıymetlidir.
Ama Türkiye'nin düşmanlığı da çok tehlikelidir. Dolayısıyla Türkiye'ye karşı herkesin e, harekete geçerken, konuşurken, hesap yaparken çok dikkatli olması lazım.
Doğu Akdeniz'de adalar meselesinde hukuki durumların doğru bir şekilde değerlendirilmesi gerektiğini vurgulayan Şentop, bu konuların gündeme geleceği, konuşulacağı ortamı Yunanistan'ın ateşleyip tetiklememesi gerektiğini, yoksa hukuken de uluslararası hukuk bakımından da bazı sürprizlere hazır olmasının icap edeceğini söyledi.
Tabii e, bilhassa Adalar Denizi'nde, Doğu Akdeniz'de meydana gelen olaylarla hukuki durumları e, doğru bir şekilde değerlendirmek lazım. Başta Lozan Antlaşması, Lozan Antlaşması'nın atıf yapmış olduğu başka anlaşmalar beraber değerlendirildiğinde bilhassa Adalar Denizi'ndeki bazı adalar üzerinde hakimiyet meselesinin e, tartışmalı bir mesele olduğunu, bilhassa hukuki statü itibariyle.
Türkiye olarak hem çevrelerinde hem de dünyada barış, istikrar ve huzur istediklerini anlatan Şentop, bunun için de ellerinden gelen gayreti gösterdiklerini vurguladı.
Türkiye Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin Türk Devletleri Teşkilatı'na üyeliğiyle Türk Dünyası ve Akdeniz arasında bağlantı kurduklarını kaydetti. Antalya'da düzenlenen etkinlikte konuşan Türkiye Dışişleri Bakanı, Türk dünyasının yeniden bütünleşmesi için adımlar attıklarını dile getirerek Türkiye'nin artık bölgede bir güç değil küresel bir aktör olduğuna vurgu yaptı. Çavuşoğlu, Doğu Akdeniz'de ve Ege'de hak ve çıkarlarımıza göz dikenlerin heveslerini kursaklarında bırakıyoruz dedi.
Yüzyılını Türkiye yüzyılı yapmak için çalışıyoruz.
Türkiye Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu Antalya'da düzenlenen toplu açılış töreninde önemli açıklamalarda bulundu.
Sayın Cumhurbaşkanımızın önceliğinde izlediğimiz dış politika sayesinde artık Türkiye sadece bölgesel bir güç değil, küresel bir aktördür.
Türkiye'nin artık sadece bölgesel bir güç değil, küresel bir aktör olduğuna vurgu yapan Çavuşoğlu, dost da düşman da artık şunu çok iyi biliyor.
Cumhuriyetimizin yüzüncü yıl dönümünde inşallah Türk dış politikası temellerle, temel değerlerine tekrar dönüyor.
Türkiye artık başkalarının kurduğu masalarda, başkalarının kurallarına uyan bir figüran değil dedi. Çavuşoğlu, Türk dünyasının bütünleşmesi için attıkları adımlara da dikkat çekerek, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin Türk Devletleri Teşkilatı'na üyeliğiyle Türk dünyası ve Akdeniz arasındaki bağlantıyı kurduk ifadelerini kullandı.
Dış politikamızda dünya beşten büyüktür diyerek hakkaniyeti, daha adil bir dünya mümkündür diyerek adaleti savunuyor. Bugün bölgemizde Türkiye'ye rağmen adım atılmayacağını dost da düşman da biliyor. B M Genel Sekreterinden Afrika Birliği dönem başkanlığına, G yirmi dönem başkanlığına kadar tüm dünyada herkes barışın teminatı olarak Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde Türkiye'yi görüyor. Bir yandan krizlerin çözümü için çabalayıp diğer taraftan bölge ve dünya barışına katkı yaparken bir yandan da karşımıza çıkan fırsatları sizin için, ülkemiz için, milletimiz için değerlendiriyoruz. Türk Devletleri Teşkilatı'nı güçlendirip Türk dünyasının yeniden bütünleşmesi için adımlar atıyoruz. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin üyeliğiyle Türk dünyası ve Akdeniz arasındaki bağlantıyı kuruyoruz. Doğu Akdeniz'de, Ege'de hak ve çıkarlarımıza göz dikenlerin heveslerini kursaklarına bırakıyoruz.
Gün ortası devam ediyor sayın seyirciler. Dış gelişmelere geçelim. Türkiye'nin Fransa'nın Marsilya şehrindeki başkonsolosluğuna Molotof kokteyli saldırı düzenlendi. Fransız polisi maskeli altı saldırganı yakalamak için tahkikat başlattı. Türkiye'nin Marsilya Başkonsolosluğu'na Molotof kokteyli saldırı düzenlendi. Türkiye'nin Marsilya Başkonsolosu Arda Ulutaş, Anadolu Ajansı muhabirine yaptığı açıklamada maskeli altı kişinin başkonsolosluk binasına Molotof kokteyli atarak kaçtığını belirtti. Ulutaş, güvenlik çalışanlarının alarm butonuna basmasıyla Fransız polisin olay yerine hızlı intikal ettiğini ve tahkikat başlatıldığını aktardı. Çok şükür yaralı yok, maddi zarar da yok diyen Ulutaş, şikayette bulunduklarını ve Marsilya polisiyle temas halinde olduklarını ifade etti. Ulutaş, saldırının kimler tarafından ne sebeple yapıldığını bilmediklerini dile getirdi. Güney Kıbrıs'ta başkanlık seçimlerine bir aydan az bir zaman kaldı. Seçimin ilk turu beş Şubat'ta yapılacak ve yaklaşık beş yüz altmış bir bin kayıtlı seçmenin oy kullanacağı seçimde on dört aday başkanlık için yarışacak. İlk turda hiçbir aday yüzde ellinin üzerinde oy alamazsa en çok oyu alan iki aday bir hafta sonra ikinci turda yarışacak.
Kıbrıs Rum halkı yeni başkanını seçmek için beş Şubat'ta sandık başına gidiyor. Güney Kıbrıs'taki haber sitelerinden derlenen bilgilere göre iki bin yirmi üç yılı başkanlık seçimi Güney Kıbrıs'ta yapılacak on üçüncü başkanlık seçimi olacak. Başkanlık seçim takvimi yirmi üç Aralık'ta yayınlanan kararname ile resmen işlemeye başlarken seçim için on dört kişi adaylık başvurusunda bulundu. Başvurulara göre başkanlık seçimi için Andreas Efstratiou, Lucas Stavro, Chelsina De Petro, Christos Christo, Andronikos Zervidis, Ahilleas Dimitriadis, Alexios Savidis, Andreas Mavroyannis, Yorgos Kolakasidis, Averof Neofito, Haralambos Aristotelos, Konstantinos Christofidis, Yulia Hovrina Komnino ve Nikos Christodoulidis adaylık başvurusu yaptı. Anketlerde Nikos Christodoulidis favori görülüyor. Christodoulidis başkanlık seçiminde DİKO, EDEK, Dayanışma Hareketi ve DİPA tarafından destekleniyor. Başkanlık seçiminde seçmen listesine kayıtlı yaklaşık beş yüz altmış bir bin seçmen oy kullanabilecek. Seçmen sayısının yapılan yeni kayıtların sayımı ve verilerin güncellenmesinin ardından on Ocak'ta kesinleşeceği açıklanırken seçimde otuz beşi yurt dışında olmak üzere toplam bin yüz elli seçim merkezi faaliyet gösterecek. Seçimde oy kullanacak Kıbrıslı Türklerin sayısı ise yedi yüz dört olarak açıklandı.
beş yıllık bir dönem için doğrudan halk tarafından seçilen Rum Yönetimi Başkanlığı'nı şu an Nikos Anastasiadis yürütüyor. iki bin on üç yılından bu yana başkan olan Anastasiadis, iki bin on sekiz yılındaki seçimlerde yeniden başkan seçilmişti. Anastasiadis bin dokuz yüz doksan yedi iki bin on üç yılları arasında ise DİSİ başkanlığı yapmıştı. Anastasiadis iki dönem görev sınırı nedeniyle yeniden aday olamamıştı. beş yılda bir yapılan seçimin ilk turu beş Şubat, ikinci turu ise bir hafta sonra on iki Şubat'ta gerçekleştirilecek. Başkan seçilebilmek için en az geçerli oyların yarısından bir fazlasının alınması gerekiyor. Hiçbir aday bu rakama ulaşamazsa seçim bir sonraki hafta en çok oyu alacak iki aday arasında tekrarlanacak ve en çok oyu alan başkan seçilecek.
Peru'da Cumhurbaşkanı Dina Boluarte'nin istifasını isteyen binlerce kişi yeniden sokaklara dökülerek otoyolları trafiğe kapattı.
Peru'da Cumhurbaşkanı Pedro Castillo'nun yedi Aralık iki bin yirmi ikide kongrede görevinden azledilip cezaevine gönderilmesinin ardından başlayan protestolar bir süre durulduktan sonra yeniden devam etti. Ülkenin birçok kentinde sokağa dökülen binlerce kişi, Boluarte'nin istifasını, gözaltında bulunan Castillo'nun serbest bırakılmasını, kongrenin kapatılmasını ve erken seçim talebinde bulundu. Boluarte ise basın açıklamasında protestoculara diyalog çağrısında bulunarak barikat kurulan yolların trafiğe açılmasını istedi. Barışçıl gösterilere saygı duyduğunu ancak başkalarının hakkının gasp edilmesinin doğru olmadığını belirten Boluarte, yönetim olarak size elimizi ve yüreğimizi uzatıyoruz. Sizin sokaklara çıkmanıza yol açan gerekçeleri bir masa etrafında konuşabilmek için hazırız. Bu yürüyüşlere bir son verelim ifadesini kullandı. İçişleri Bakanı Victor Rojas da eylemlerin azalmasını beklediklerini kaydederek herkesin protesto hakkına saygı duyduklarını bildirdi. Eski Bolivya Devlet Başkanı Evo Morales'e tepki gösteren Cumhurbaşkanı Boluarte, Morales'in Peru'nun iç işlerine müdahale ettiğini ve ülkeye girişine izin verilmeyeceğini söyledi. Morales ise Twitter hesabındaki açıklamasında Boluarte yönetimini eleştirerek katliamlara ve yasa dışı gözaltılara son verilmeli dedi. Peru basınına göre yönetim karşıtı şiddetli gösterilerde otuza yakın kişi hayatını kaybetti, altı yüzden fazla kişi de yaralandı.
Fransa'nın başkenti Paris'te sarı yelekliler hükümetin emeklilik reformunu ve enflasyonu protesto etti.
Fransa'nın başkenti Paris'te sarı yelekliler hükümetin emeklilik reformuna ve enflasyona karşı gösteri düzenledi. Fransız basınındaki haberlere göre sarı yelekliler Paris, Strasbourg ve Angers'te hükümetin on Ocak'ta içeriğini açıklayacağı emeklilik reformu, yükselen enerji fiyatları ve enflasyona karşı gösteri düzenledi.
Paris'in ana caddelerinde toplanan göstericiler Ekonomi Bakanlığı binası yakınlarına kadar yürüdü. Sosyal medyaya yansıyan görüntülerde polisin Paris'teki gösterinin başında sarı yeleklilerin kortejinin ilerlemesine izin vermediği ve daha sonra göstericilere biber gazıyla müdahale ettiği yer alıyor.
Meteoroloji Dairesi'nin verileriyle devam edelim. Meteoroloji Dairesi en çok yağışın on sekiz kilogramla Dipkarpaz'a düştüğünü açıkladı.
Meteoroloji Dairesi'nden yapılan açıklamada yağışlar özellikle doğu ve batı bölgelerinde etkili oldu. En fazla yağış metrekareye on sekiz kilogramla Dipkarpaz'da kaydedildi. Meteoroloji Dairesi'nin dün sabah sekiz itibariyle son yirmi dört saatteki yağışların yörelere göre dağılımıyla ilgili açıklamasına göre Dipkarpaz'ı beş kilogramla Kalkanlı, dört kilogramla Zümrütköy ve Yeşilırmak, üç kilogramla Doğancı ve iki kilogramla da Türkeli ve Taşpınar'ı izledi. Akdeniz, Kaleburnu, Lefkoşa, Gemi Konağı, Selvilitepe, Zaferburnu, Kozanköy, Yakın Doğu Üniversitesi'nde ise metrekareye bir kilogram yağış düştü. Meteoroloji Dairesi haftalık tahmin raporunda gelecek hafta çarşamba gününden itibaren cuma gününe kadar üç gün yağmur beklendiğini duyurmuştu.
Bültenimizi noktalıyoruz sayın seyirciler. Yeni gelişmelerle görüşmek üzere. İyi hafta sonları.
Güçlü markaların buluştuğu adres Toros hava durumunu sunar.
Alçak basınç sistemiyle serin ve nemli hava kütlesinin etkisi altında bulunan yurdumuzda hava az bulutlu, zamanla parçalı bulutlu, yer yer hafif sağanak yağmurlu geçecek. Rüzgar kuzey ve doğudan orta kuvvette esecek. Hava sıcaklıkları Lefkoşa'da on dokuz, Gazimağusa'da on dokuz, Girne'de on dokuz, Güzelyurt'ta yirmi, Lefke'de on dokuz, İskele'de on dokuz derece dolayında olacak. Bölgemiz denizlerinde bugün hava az bulutlu, zamanla parçalı bulutlu, yer yer hafif sağanak yağmurlu geçecek. Rüzgar kuzey ve doğudan üç ila beş kuvvetinde esecek. Deniz orta dalgalı, tahmini dalga yüksekliği bir ila iki metre, görüş mesafesi iyi, yağış anında orta.
Güçlü markaların buluştuğu adres Toros hava durumunu sundu.